Arkadaşlar merhaba. Biz biraz erken başladık. Sürpriz yapmak istedik. Gelinimi öncesini çekmedik. Çünkü çekmek istemedik. Hadi beraber devam edelim. Şimdi nude, temiz, ışıltılı bir makyaj yapacağız. Çünkü bizim Dilan'ımız çok güzel. Far değil de böyle ışıl ışıl bir görüntü olsun istiyoruz.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Biz başladık. Göz makyajımın zeminini oluştururken aynı zamanda far blençleme işlemini tamamlayıp daha ıslak bir görünüm için diamond ekliyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Dilan Gelin'e, yani bana makyaj yapacağız.
Evet.
<laughs> Başlıyoruz.
<laughs> Dilan gelinimizin odası ve göz alıcı gelinliğinin çekimleri yapılırken biz de o sırada makyajımıza devam ediyoruz.
Buradan çek, kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek.
Burada eğlenerek gelinimizin stresini azaltmasına yardımcı oluyoruz.
Sürpriz! Şimdi göz makyajımızı bitirdik. Işıl ışıl soft bir ten için ten makyajımıza başlıyoruz.
Başlıyoruz. Aynen. Sonunda.
Bitirdim.
Daha canlı bir görünüm için MAC'in bazını kullanıyorum.
Merhabalar.
Gelin hanım, sunumlarınızın yanında ne içmek istersiniz?
Çay. Kaçak, kaçak, kaçak bir çay. <laughs>
Gün boyu daha dayanıklı bir makyaj için vazgeçemediğim bir ürün olan Estee Lauder Double Wear fondötenini kullanıyorum. Burada net ve keskin kontür hatlarıyla yüz şeklini belirleyerek makyajımı tamamlıyorum.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan biz. Şimdi makyajımızı bitirdik. Gamze Hanım'a öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kamera önü ve arkasındaki burada çalışan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Makyajım içime çok sindi. Tam istediğim gibi oldu. Işıltısı, ten makyajım, kirpiklerim, her şey benim istediğime göre oldu ki bana bu konuda çok da yardımcı oldular. Kalanı da artık saçım bittikten sonra tekrardan konuşmuş oluruz.
Görüşürüz.
Her gelinin olduğu gibi benim de bazı endişelerim, bazı tereddütlerim vardı. Fakat sayenizde bunların hepsi yok oldu ve prensesler gibi bir gelin oldum. Öncelikle kınalık ve gelinlik seçmemde bana yardımcı olan Emine Hanım'a çok teşekkür ederim. Birlikte sürekli iletişim halindeydik. Sağ olsun. Takıntılı oluşlarıma katlanıp beni hep güler yüzle karşılayan, anlayışla bana eşlik eden make-up artisti Gamze Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de bu süreçte her anımı kayıt altına alan, vereceğim pozlara kadar yardımcı olan, ambiyansı güzelleştirip hoş fotoğraf ve videolarımın çıkmasına yardımcı olan Deniz Hanım'a, Azat Bey ve ekibine tekrardan teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde kendinizi çok özel ve çok güzel hissediyorsunuz. Buraya gelirken yaptığınız işleri beğenerek gelmiştim zaten. Ama benim beklediğimden çok daha fazlasıydı. Sizi tercih ettiğim ve yanıltmadığınız için çok teşekkür ederim. Yine daha çok güzel şeyler söylemek isterdim fakat az kalıyormuş gibi hissediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.